Transfer politikası da biraz aslında hani orada da bir yapılanmaya ihtiyaç olduğu görülüyor. Çünkü <clears throat> oyuncuyu alıyorsun yani şimdi diyelim Sayın Abdullah Avcı gitti, bir veda edildi falan. Şimdi dolayısıyla yani bu Abdullah Avcı'nın kurduğu bir takım. Sonra orada bir başarı elde edilemeyince maalesef yeni gelecek olan teknik adam bu kadroyu kurmamış oluyor dolayısıyla. Yani Trabzonspor kendi değerleri ve kendi bir kültürü, bir kulüp politikası aslında haline gelmesi gerekmiyor mu
Bunu yaptık zaten. Şöyle özetleyeyim. Ben %100 gerekiyor. Zaten bunun oluşumunu geçen yıl başlattık biz.
diye düşünüyorum.
Bu şöyle, artık kulübün bir hafızası var. Bir izleme hafızası var. Bir oyuncu hafızası var. Ben demin hanımefendinin sorusunda hemen üzerine söylemiştim.
O yönde.
Şu anda Trabzonspor'un önümüzdeki yıl bile bünyesine katabileceği oyuncular belli. Sürekli izleniyor. Yurt içi, yurt dışı izleme ekipleri tarafından değiştirilerek izleme ekipleri izleniyor. Bu transferler yapılırken de bu transferler kulübün izleme ekibi tarafından önerilen, hocanın kabul ettiği transferler oldu.
Ama çoğunluğu scout ekibinin transfer buldu.
Scout ekibinin bulduğu, gördüğü, izlediği, olumlu rapor verdiği ve hoca tarafından seyredildikten sonra da onaylanan oyuncular alındı.
Şu başkanım, <clears throat> siz şöyle bir şey söylemiştiniz. Ben scout ekibinin imzalamadığı hiçbir oyuncuyu almayacağım.
Doğru. Almıyorum.
Bunların içinde hiç yok mu öyle bir oyuncu?
Yok.
Evet.
Yok. Tabii şöyle herkes bakıyor şimdi. Burada hemen, o işte o oradan daha iyisi olmaz mı? Tabii ki daha iyisi olur. Parayı verdin mi olur. Parayı vereceksin. Paran var mı? Para olduğu para kadarıyla bu. Ben borçları bitirirsem, o faiz yükünden kurtulursam yılda 600 milyon, 650 milyon. O zaman ben orada daha iyisini almayı biliyorum. Benim orada akla ihtiyacım yok yani. Benim ekibim de aklı yetiyor, benim de aklım yeter. Para. Paradan haber veren yok. Onu demin de söyledim burada yani. Al, okey al. Almak kolay. En fazla 300-500 TL oyuncuya 7 verirsin gelir. Değil mi? Kulübe istediği parayı verirsin gelir. Peki ödemesi? En önemli konu ödemesi.